Cumadır bugün, göklerden rahmet yağar. Umarım vesile olur iyiliklere, çoğalır hayırlar. Minarelerden yükselirken arşa doğru ezanlar. Allah'ı anmaya toplanalım tüm Müslümanlar. Cihana geldin gidiyorsun, bir misafirsin unutma. Uğradın üç günlüğüne, sakın kendini kalıcı sanma. Mal, mülk, iş güç derdine düşüp de gaflete dalma. Allah'ı, ahireti unutup nefsin arzularına köle alma. Cem et bizi, birleştir kalplerimizi hakta ya Rab. Ulaştır sırat-ı müstakime, bir daha ayırma ya Rab. Merhamet eyle bize, başka kusurlarımıza bakma ya Rab. Ahirette nebilere, salihlere yoldaş eyle bizi ya Rab. Cuma iyiliği, hayrı ve güzelliği hatırlama vaktidir. Unutmayıp güzel insanlara selam verme vaktidir. Mevla'ya el açıp günahlara tövbe etme vaktidir. Ahireti hatırlayıp yoksulu, yetimi görme vaktidir. Cennette sevdiklerimle buluştur beni Allah'ım. Uymaktan nefse şeytana alıkoy beni Allah'ım. Merhametini esirgeme, beni terk etme Allah'ım. Ayağımı doğru yoldan, haktan kaydırma Allah'ım. Cahilliğimizi, gafletimizi ve zayıflığımızı bağışla Allah'ım. Unutarak ve nefse uyarak yaptıklarımızı affet Allah'ım. Merhametinle muamele et, kusurlarımızı ört Allah'ım. Ahirette de dünyada da rahmetini esirgeme Allah'ım. Cuma rahmettir, hayırdır, berekettir bilene. Ulaşmaya vesiledir Rahman'ın cennetlerine. Mevlam komşu eylesin bizi peygamberlerine. Allah sevgi doldursun biz kulların gönüllerine. Amin.